Evet, Tekirdağ öncelikle tarihi bir kent. Aynı zamanda denizi, kumu ve onunla beraber gelişen turizmi, mavi bayraklı plajları, kırsal anlamda vatandaşının tarihi olarak da buna eklemlenerek üretme gücüne sahip olması, bununla beraber Türkiye'nin şu anda üretken yönünü sergileyen bir kent olması, İstanbul'a olan yakınlığı, bir Balkan şehri olması, içinde barındırdığı çok güzel yemekler, yöresel tatlılar, ulaşım olanaklarının çok rahat olması, aynı zamanda buraya geldikleri zaman rahatlıkla hem Trakya'yı hem de 81 vilayetten insanlarla da karşılaşabilecekleri için tüm Türkiye mozaiği ile karşı karşıya kalabileceklerini söyleyebilirim. Tekirdağ eğitim olanakları da kuvvetli, güçlü bir kent. O yüzden Tekirdağ'a gelen, Tekirdağ'da yerleşen, Tekirdağ'ı ziyaret eden her vatandaşımızın Tekirdağ'ı çok seveceğini düşünen bir bürokratım.